Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Hacer'in artık sonu gelsin, Baran ve Dilan artık çocuklarıyla çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Akif ile Berfin ise artık düğünlerini yapsın ve çok mutlu olsunlar diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Hacer her ne kadar Baran ile Dilan'ın kendisine tuzak kurduğunu öğrendikten sonra o tuzağa kendilerini düşüreceğini sansa da sonradan Baran artık konaktaki hainin Azime olduğunu öğrendi. Ve bu konuları Azime'nin önünde konuştuktan sonra Hacer'in tuzağına düşmesini bekleyecek. Ve Hacer en son Baran ile Dilan'ın evine gelip çocuklarını kaçırmak istese de sonradan Baran'ın tuzağına düşecek ve artık Hacer'in kaçacak hiçbir yeri kalmayacak. Ve yeni bölümlerde artık Baran Hacer'i yakaladıktan sonra yaptıklarının bedelini ona çok kötü bir şekilde ödetecek. Berfin ise annesinin yaptıklarını asla yanına bırakmayacak. Çünkü annesinin ne kadar kötü biri olduğunu gördü. Ve yeni bölümlerde Berfin ve Akif Hacer'den kurtulduktan sonra düğün hazırlıklarına başlayacak. Ve Baran ile Dilan, Berfin ile Akif'in en büyük destekçisi olacak. Ve bundan sonra Baran ailesini kimsenin üzmemesi için elinden geleni yapacak. Ve yeni bölümlerde artık güzel sahneler bizleri bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.